Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün oynanan Trabzonspor Gençler Birliği karşılaşmasının ardından Aksal Yavuz'la birlikteyiz. Hoş geldin Aksal abi.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, Aksal abi, şimdi Trabzonspor zaten ligde dördüncülüğünü garantilemişti. Ee, Süper Lig'i dördüncü olarak da e, bitirdi. Dün akşam itibariyle tam anlamıyla ligi de bitirdik zaten. Şimdi e, bir karşılaşma hakkında kısa bir ben senden bir değerlendirme alayım. Ondan sonra zaten konuşmamız gereken noktalar var. Onları konuşacağız.
Ya şöyle başlamak isterim. Ee, biliyorsun lig genelinde, daha doğrusu lig özelinde e, son hafta çok şeyler konuşuldu, çok şeyler anlatıldı.
Evet.
E, şamp- şampiyonluğa giden takımlar için ve Trabzonspor için bunlara detaylı bir şekilde girmeyeyim. Ama Trabzonspor penceresinden bakıldığında işte bin dokuz yüz yetmiş üç yılı örnek verildi. E, Trabzonspor bilginiz vardır, okumuşsunuzdur. E, yaş itibariyle o günleri yaşamadığınız için yıl bin dokuz yüz yetmiş üç Trabzonspor şampiyonluğa gidiyor Kayserispor'la birlikte. Kayserispor'un iki gol, düzeltiyorum üç gol avarajı var.
Hı hı.
E, Gençler Birliği ile Trabzonspor Trabzon'da oynayacağı için e, Giresun, e, Giresun'a kadar gelir e, Gençler Birliği. Fakat Trabzon'a gidip maça çıkmazlar. Trabzonspor taraftarı e, bunu gündeme getirdi. Sonuç ne oldu diye soracak olursanız e, Trabzonspor maçı üç bir hükmen alıyor ama Kayserispor da kendi sahasında e, Orduspor'u yeniyor, şampiyon oluyor. Dolayısıyla e, nasıl ki şampiyonluğa oynayan takımların geçmişe dair e, yaşananları ortaya yatırmışsa Trabzonsporlar da bunu masaya yatırmışlardı.
Hı hı hı.
Bu çok konuşuldu, çok yazıldı, çizildi. Trabzonsporlar hal böyle olunca e, mutlak e, bir rövanş olarak görülür. Bunu öyle söyleyeyim ben size. E, maçı da ben seyrettim. Yani tüm maçları aynı anda e, seyretmeye çalıştım. Trabzonspor çok üstün oynadı.
Hı hı.
Topu, topu direkten döndü, topları direkten döndü. Girdiği gol pozisyonlarında yine e, sezonun özeti olur. E, iyi bir golcüsün olmasın sıkıntısını yaşadı. Yani bir rövanş, bir e, geçmişe dair bir, e, bir göndermeler oldu falan filan ama ben asıl şunu anlatmaya çalışıyorum. Burayı çok hızlı geçtim. E, beş yıldır e, Gazete Milliyet'te yazılar yazıyorum. E, zaman zaman Uğurcan'ı çok dile getirdik beş yıl öncesinden. Abdüş'ü de çok yazdık. E, konumuz Uğurcan olduğu için oradan başlamak istiyorum. Futbola nasıl başladığı, Trabzonspor'a nasıl geldiği. Bunları e, hem Skorer T V'de hem köşemde hem de katılmış olduğum televizyon programlarında ve radyo programlarında anlattık. Burada e, başlığa çıkan e, şey şuydu, e, mesaj şuydu. İstenilen, arzulanan.
Yıllar önce bir çocuk çıkıyor, diyor ki ben Trabzonspor'un efsanelerinden olacağım.
Hı hı.
Ve bu çocuk yıllar sonra bu sözünü yerine getiriyor. Buna şahit olan birisi olarak benim ne kadar gurur duyduğumu herhalde tahmin edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Uğurcan Trabzonspor'la şampiyonluk yaşamadı.
Evet.
Çok arzu, arzu etmiştir, çok istemiştir. Nasıl Trabzonsporlu olduğunu zaten vermiş olduğu mesajlardan da anlarsınız. Ancak Uğurcan büyük ihtimal transfer olacak. İşte Uğurcan'dan kazanılacak olan parayla önümüzdeki yıl ve ondan sonraki yıl Trabzonspor'un şampiyonluğuna katkısı olacağına inananlardan.
Hı hı. Yani, e, Uğurcan'dan gelecek olan, e, parayla aslında Uğurcan şampiyon olmadı ama belki Trabzonspor <clears throat> yapacak kadroya, e, sahip olmasında payı olacak.
Kesinlikle. Nasıl ki iki yıl önce Yusuf gitti, Trabzonspor'a bir kazanç sağladı.
Hı hı.
O anlamda Uğurcan'dan da para gelecek ama biraz daha bu parayı iyi kullanmak lazım.
Hı hı.
E, nokta transferleri, takıma faydası olacak oyuncuların kazandırılması gerekir.
Tabii. Hı hı.
Belki belki Abdüş de çok gündemdedir ama hazır yeri gelmişken ve konuda açılmışken şunu söyleyeyim. Abdüş'ün daha çok erken. Sebebi de şudur, sakatlıktan çıktı. Avrupa Şampiyonası'nda belki e, kadroda, milli takımda yer bulur, kendini e, daha iyi gösterir ama ben önümüzdeki yıl şampiyonluğa oynayacak bir kadroda Abdullah Hoca'nın da katkılarıyla çok daha güçlü bir Abdüş izleyeceğimizi tahmin ediyorum.
Hı hı.
Fakat bir de şunu söyleyeyim, bir de konuyla alakalı şunu söyleyeyim.
Peki Ha, buyur. Buyur.
Altyapıdan oyuncuların yukarıya gelmesi lazım. Son iki üç yıla bakıldığında altyapıdan gelen oyuncular yok. Ben bunu hem başkanla hem yönetici arkadaşlarla da uzun uzadıya masaya yatıracağım. Onlara da söyleyeceğim. Yani altyapıların gözden geçirilmesi konusunda.
Hı hı. Tabii.
Ee, yine şunu da ilave ediyorum. Trabzonspor tarihine bakıldığında birçok futbolcu Trabzonspor'dan başka bir takıma giderken, transferi yaparken herhalde çok şaşalı bir vedalaşma olabilir Uğurcan'la alakalı.
Hı hı.
Taraflı tarafsız herkesin sevdiği gibi milyonlarca Trabzonsporlu'nun çok beğendiği, başarılı olmasını istediği ve çok sevdiği bir oyuncu belki tarihte ilk defa alkışlarla uğurlanacaktır Uğurcan.
Evet.
O anlamda ben de şunu söyleyeyim. Yolun ve bahtın açık olsun çocuk. Biz seni hep seyredeceğiz, biz seni hep izleyeceğiz. Ülkemizi de en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Tabii tüm bunlar transfer olursa, olmasa zaten Trabzonspor'un kaptanıdır.
Evet, yani tabii çok duygusal aslında dün e, karşılaşmayı ben de seyrettim. E, karşılaşmanın sonunda <clears throat> maçı anlatan spiker arkadaşımız da e, belki de şu anda bu Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'la e, çıktığı son karşılaşma. E, ve giderse dedi, bizi dedi çok güzel bir şekilde temsil edeceğinden şüphemiz yok dedi.
Ya e,
Çok böyle duygusal.
tabii, e, tabii e, sevgili Ali Ferahbot da benim iyi dostumdur. E, Uğurcan da çok sever. Ali zaten her gençleri çok sever. O her genç oyuncunun ayağına e, top geldiğinde Ali'nin e, anlatım coşkusu e, tavan yapar.
Hı hı. Evet, e, açıkçası böyle duygusaldı ama tabii ki transfer daha gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi tabii ki bunu e, transfer sezonunda göreceğiz. E, yani tabii bu kadar da haber çıkıyorsa kuvvetli ihtimalle Uğurcan ülkemizi güzel bir şekilde temsil edecektir. E, bakalım dediğim gibi önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Evet.
Şimdi, e, bir sezon değerlendirmesi biz zaten e, başka bir programda yapacağız ama e, nasıl değerlendirirsin? Yani hatalardan dersler alındı mı sence? Çünkü biz bunu çok konuştuk biliyorsun. Trabzonspor bazı hatalar baş, yaparak başladı Trabzonspor yönetimi, e, işte teknik direktör konusunda vesaire. Bunu çok konuşmuştuk. Şimdi bu hatalardan ders alınmış mıdır? Yeni sezona Trabzonspor artık e, bunları geride bırakarak mı başlayacak sence? Öyle bir ışık görüyor musun?
Çok net söylüyorum. Benim e, Abdullah Hoca'ya inancım tamdır.
Evet.
Geçen, geçen sene biliyorsun acemi bir e, teknik direktör, e, usta bir scout Trabzonspor'a teslim edildi. Keşke söylediklerim çıkmasaydı.
Hı hı.
İlk altı hafta eksik, gedikleri fazla olan bir Trabzonspor. Oysa geçen yıl şampiyonluğu oynayan bir takımın eksik bölgelerinden gerekli e, transferleri yapılmış olsaydı da bugün ben sizinle burada çok daha farklı şeyler konuşacaktım.
Evet.
Bunu çok dile getirdim ama bir Trabzonsporlu olarak kadroya baktığımda bilhassa sezon başı emin olun içim acıyor ve sızlıyordu. Zira milyonlarca Trabzonsporlu'nun ruh halini çok iyi tahmin ediyordum. Böyle olmamalıydı. Bakın e, ligin geneline baktığınızda e, lig bir şampiyon aradı.
Hı hı.
İşte o takımlardan bir tanesi şey olabilirdi, Trabzonspor olabilirdi o şampiyon takımlardan bir tanesi. Çünkü iki yıldır, üç yıldır yapılanan bir Trabzonspor bu yıl e, şampiyon olmaması işten değil.
Hı hı.
Ancak, ancak Sezon başı <clears throat> kadro mühendisliğindeki yanlışlar, teknik adam yanlışlığı, sonradan Abdullah Hoca'nın gelmesi. Olmadı ama ben bir futbol adamı olarak geçmişe çok fazla takılı kalmam. Önemli olan oralardan ders çıkarmak çok önemlidir. Yönetimin e, Abdullah Hoca'ya tam yetki verdiğini biliyorum. O yüzden transferlerle ilgili pek fazla da yorum yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Günahıyla, sevabıyla e, her şeyden hoca sorumludur. Bundan sonra.
Genel öyle tabii.
Bundan sonra. Tabii.
Hı hı.
Ama bazı isimler var mesela. Onlar siz de bilginiz vardır. Biz de takip ediyoruz. E, şöyle bakıyoruz, inceliyoruz. Abdullah Hoca'nın pek fazla hata yapacağını tahmin etmiyorum. Öte yandan yönetim zaten e, yıl sonunda bir olağanüstü kongre var.
Hı hı.
Onun da şeyleri olacak yani. Nasıl bir takım teslim edecekler. Bunun da hesabını kitabını yapıyorlardır. Lig bitti artık e, arkadaşlarla konuşacağız. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. E, hep anlatmışımdır ya, ben bu kulübün divan üyesiyim. Nasıl Trabzonsporlu olduğumu bilirsiniz.
Tabii.
Ama özetle yetmiş bir puan sezon başına bakılarak Allah razı olsun Berat ve Bakasetas'tan.
<chuckles>
Allah razı olsun <laughs> Abdullah Hoca geldi de şöyle biraz toparladı. Ama tüm bunlara rağmen hoca tekrar eleştiriliyor. Benim hoca ile ilgili bu sene eleştirim olamaz.
Hı hı.
Eğer bu yıla bu yılda hoca ile ilgili eleştiriler yaparsam, yani öyle bazılarının yaptığı gibi Allah adamı çarpar.
Evet.
Çok kötü günler yaşayabilirdik Nergis. Çok kötü günler yaşayabilirdik. Durum bu. <clears throat>
Peki. Aksal abicim, sana çok teşekkür ediyorum. Bir sezon değerlendirmesi yapacağız zaten önümüzdeki haftada.
Tabii zaten e, yayın öncesi yaptığımız konuşmada Aksal abi sezon değerlendirmesini ayrıca yapacağız dedin.
Hı hı.
Benim de tüm planlarımı bozmuş oldun.
<chuckles> Evet, sezon değerlendirmesinde.
Gerçi ben ben hiçbir programa e, çalışarak e, hazırlanmam.
Hı hı.
Yani karşımızdaki kişi bize neyi sorarsa sorsun mutlaka e, bildiğimiz bir açıklamamız olur ama şimdi genelde biliyorsun, evet, futbolcular şu anda biraz rahatlar.
Evet. Hı hı.
Onlar tatile girerler. Biz tatile girmeyiz. Biz neyi takip ederiz?
Evet.
Transferleri takip ederiz ama sevgili Nergis, Trabzonspor'un transfer döneminde hata yapma e, lüksü kalmadı. Niye lüksü kalmadı? Trabzonspor İstanbul takımlarına bakıldığında ekonomik şartlarda ne kadar e, güçlük yaşadıkları herkesin malum. Dolayısıyla bir yıl evvel Yusuf'tan gelen para, Ya bu yıl e, giderse Uğurcan'dan para gelecek. Zaten Uğurcan'ın gitmeme gibi bir şansı yok. Çünkü e, o şartlarda şampiyonluğu oynayacak bir takımınız olmaz.
Hı hı, hı hı.
Bu yıl da böyle diyelim Uğurcan'dan gelecek olan parayla idare edebilirsiniz. Önümüzdeki sene Abdüş'le olur ama altyapıdan gelen oyuncuların sayısının çoğalması lazım.
Evet.
Altyapıyla ilgili çok net söylüyorum, endişelerim var.
Hı hı.
Yayının, yayının içinde de size söyledim. Bunu ilgili yönetici arkadaşlarla da konuşacağım muhakkak. Başkanla da bu mevzuyu zaman zaman konuşurum. Ee, buralara müdahale edilmesi lazım. Gençlere yazık oluyor. Çok e, şikayetler geliyor. E, bilhassa ailelerden, ailelerden. Beni de yakinen tanıyanların e, bu konuda ne kadar hassas davrandığımı bildikleri için e, paylaşıyorlar. Öte yandan sadece Trabzonspor'da değil, yurdun genelinde var böyle. Bizim ülke futbolunun, Trabzonspor'un aklınıza hangi takım gelirse gelsin, hangi kulüp gelirse gelsin, bunların geleceği o genç oyuncuların ayaklarındadır. O çocukları iyi takip etmemiz lazım, iyi izlememiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum Aksal abicim kıymetli yorumlar için.
Ayrıca, ayrıca siz Beşiktaşlısınız. Sizin nezdinizde Beşiktaşlıları tebrik ediyorum.
Teşekkür
Hakikaten e, ben bu yaşıma kadar, yani elli dokuz altmış yaşındayım. Bu yaşıma kadar böyle bir lige şahit olmadım.
ederim.
Hem Galatasaraylılar hem Beşiktaşlılar hakikaten yaşadıkları sıkıntıyı üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum. Ama ve lakin Malatya Sporlu oyuncular ve Göztepe Sporlu futbolcular sahada, bugünkü maç yazımda da yazdım. Son sözü onlar söyledi. Evet, çok şey konuşuldu, çok şey yazıldı ama <clears throat> Malatya Sporlu ve Göztepe'li oyuncuları yürekten kutluyorum. Hiç etki altında kalmadılar. Çıktılar, çıktılar.
Aynen öyle.
Kulüplerinden kazandıkları paranın hakkını verdiler. Bakın burası çok önemlidir. Hep söylediğim bir şey vardır ya. Her futbolcuyu transfer edebilirsiniz ama tek transfer edemeyeceğiniz şey karakterdir. Oyuncular karakterlerini, duruşlarını gösterdiler. İğne ucu kadar. Benim gördüğüm o. Başkası ne gördü onu bilmiyorum. İğne ucu kadar tartışılacak bir konu bırakmadılar. Ayrıca onlara da tebrik ediyorum. Düşen takımlar da artık e, senenin planlarını yapsınlar. Yanlış iş yapmayacaksınız.
Tabii. Futbolda yanlışa yer yok maalesef.
Evet.
<chuckles> Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum tekrar Aksal abicim. Kıymetli yorumlarınla, e, bizler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Aksal Yavuz'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.